Erzurum Aziziye tabyalarında yediden yetmişe ecdada saygı yürüyüşü düzenlendi. Koruma altındaki çocuklar, özel gereksinimli bireyler, şehit ve gazi ailelerinin katılımıyla gerçekleşen etkinlik duygu dolu anlara sahne oldu. yüz metrekarelik dev Türk bayrağı açıldı, Mehter takımının davullara vurmasıyla yediden yetmişe dört yüz kişi yürümeye başladı. Erzurum'da ecdada saygı yürüyüşü gerçekleştirildi. Yürüyüş Erzurum Aziziye tabyalarında gerçekleşti. Erzurum Valiliği himayesinde gerçekleşen etkinliği Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü organize etti. Etkinliğin adı ise yediden yetmişe Ecdada Saygı Yürüyüşü. Yürüyüşe çok sayıda vatandaşın yanı sıra koruma altındaki çocuklar, özel gereksinimli bireyler, şehit ve gazi aileleri katıldı.
Aziziye tabyaları tarihimizde sadece bir savaş alanı değil, aynı zamanda Türk milletinin bağımsızlık ve vatan sevgisini en güçlü şekilde gösterdiği yerlerden biridir. Bugün de aynı ruhla, aynı coşkuyla yürüyerek ecdadımıza olan minnettarlığımızı ifade ediyoruz.
Etkinlikte Aziziye tabyalarının tarihi önemi aktarıldı, milli kahramanlardan biri olan Nene Hatun anıldı.
bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı'nda elinde silah olmadan tabyalara koşan, yalnız da kalbinde vatan sevgisiyle savaşan, milli kahramanlığın simgesi olan Nene Hatun bizlere ve gelecek nesillere örnek olmuştur.
Nene Hatun'un torunu Güler Yamanlı sahneye çıktı, kahraman nenesini anlattı.
bin dokuz yüz doksan elli beşte Nene Hatun Türk milletinin annesi olarak seçildi. Ondan sonra zatürre hastalığına yakalandı. Torunlar olarak iki kız kardeşiz. Bize de, bize de çok sevgisi fazlaydı. Bizim evimiz müze şeklindeydi. Her gelene gidene kapımız açıktı.
Etkinlikte gerçekleşen tiyatro gösterisi büyük beğeni topladı.
Büyük bir destan.
Özel gereksinimli çocukların okuduğu şiirlerle duygu dolu anlar yaşandı.
Kazınmış kahramanca bir yolculuk. Genç, yaşlı.
Etkinlik yediden yetmişe dört yüz kişinin mehter takımının eşliğinde Nene Hatun'un kabrine gerçekleşen yürüyüşü ve okunan dualarla son buldu.
Vehdina ve fıkna ilel hakkı ve ila tarikil müstakim.